Merhaba sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugün ikinci sınıflarla bütün yarım ve çeyrek kesirleri tekrar edelim istedik arkadaşlar. Ve ona göre size biraz soru hazırladım. Bunları çözersek eminim daha güzel oturacaktır bu konu sizin için. Evet, hazırsanız başlayalım. Bütün, yarım ve çeyrek. Evet arkadaşlar, bütün neydi? bir bölü bir, yani bir bütünün tamamıydı. Yani elmanın tamamı arkadaşlar. Yarım neydi? Bütünün iki eşit parçaya bölünüp birinin alınmasıydı arkadaşlar. O da bir bölü iki ile gösterilir. ikiye bölmüş, birini almış. Yani elmayı böyle iki tane yarıma bölmüş demek. Çeyreğe geçelim arkadaşlar. Çeyrekte bir bütünün dört eşit parçaya bölünüp birinin alınmasıydı arkadaşlar. O da nedir? bir bölü dört ile gösterilir. Ve şöyle şöyle elmayı dört parçaya bölmüş gibi gösterelim arkadaşlar. Anladınız mı? Anladıysanız sorularıma geçiyorum. Çeyrek saatte beş problem çözen Mehmet bir saatte kaç problem çözer? Arkadaşlar çeyrek saat neydi? Bir parçaydı değil mi? Yani bir parçada beş problem çözmüş. Bak şöyle bir çapayım hemen size. Yani bir parçada beş problem çözmüş. E o zaman diğerlerinde de beşer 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 çözer. Çünkü hepsi eşitti değil mi bunların? beş çarpı dört derim arkadaşlar yirmi. Ya da beş artı beş artı beş artı beş eşittir yirmi. Neymiş? Çeyrek dediği için dört ile çarpıyorum arkadaşlar. Bir saatte yirmi problem çözer. Anladıysanız ikinci soruya geçiyorum. yirmi çeyrek ekmek ile on iki yarım ekmek kaç bütün ekmek eder? Arkadaşlar çeyrek diyor. Çeyrek neydi? dörde böl demekti. yirmi çeyrek ekmeğin kaç tane tam bütün ekmek ettiğini öğrenmek için bunu dörde bölerim arkadaşlar. yirmide dört kaç kere? Evet, dört kere beş yirmi. Çıkarıyorum. sıfır sıfır. Neymiş arkadaşlar? beş tane bütün ekmek edermiş. yirmi tane çeyrek ekmek. Peki on iki tane yarım ekmek kaç tane bütün ekmek eder arkadaşlar? Yarım neydi? ikiye bölünmüş demekti. O zaman arkadaşlar ikiye bölüyorum ben tüm ekmeği bulabilmek için. on ikide iki kaç kere? iki kere altı on iki arkadaşlar. Çıkarıyorum. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Bu da ne? altı tane bütün de buradan arkadaşlar. beş bütün, altı bütün. Yani toplam on bir bütün ekmeğim var. Anladıysanız diğer soruya geçiyorum. Benim yaşımın çeyreği altıdır. Buna göre benim yaşım kaçtır? Evet arkadaşlar, yine hemen şu çizelgeyi çizerseniz benim yaşımın çeyreği altı diyor. Çeyreği altı. O zamansa buralar da altı arkadaşlar. Yani altı çarpı dört de derim. altı artı altı artı altı artı altıdan o da altı kere dört yirmi dört ederim. dört tane altıyı toplarda yirmi dört derim arkadaşlar. Benim yaşım yirmi dörtmüş gördüğünüz gibi. Diğer soruya geçiyorum. Yarım metresi beş T L olan kumaşın beş metresi kaç T L'dir? Evet arkadaşlar, şu virgüle kadar sorumu bir yapayım. Yarım metresi beş T L ise bir metresi ne kadardır arkadaşlar? Yarım neydi? ikiye bölünmüş halde değil mi bir bütünün? O zaman ben iki ile beşi çarparsam iki kere beş on derim. Ya da yarısı beşti. E diğer yarısı da beş. beş artı beşten on olur arkadaşlar. Yani on T L imiş arkadaşlar bir metresi kumaşın. E devam ediyorum sorunun devamında. beş metresi kaç T L'dir? bir metresi on liraydı. beş metresini soruyor. beş ile onu çarparım. beş kere sıfır sıfır. beş kere bir beş. Yani elli T L öder arkadaşlar bu insan. Anladıysanız diğer soruya geçiyorum. Yarısının yarısı on olan sayı kaçtır? Arkadaşlar yarısının yarısı nedir? Çeyrektir değil mi? Yarısının yarısı. Burası yarı, burası yarı. Bununla yarıya böldüğüm zaman gördüğünüz gibi çeyrek olur. Yarısının yarısı on olan sayı. Kaç taneymiş? Ya on çarpı dört derim. Bu yarısının yarısı kavramı arkadaşlar çeyrek yazarsanız direkt anlarsınız zaten. Ya on çarpı dörtten kırk derim. Ya da on artı on artı on artı ondan eşittir kırk derim arkadaşlar. Sayımız kırkmış. Yarım kilosu üç T L olan çileğin kilosu kaç T L'dir? Arkadaşlar yarım neydi yine? ikiye bölünmüş halde. Yarım kilosu üç lira ise e burası da üç olacak. üç artı üçten altı T L'dir çileğimin kilosu. Ya da üç, üç çarpı iki parça olduğu için üç kere iki altı T L. Çileğimiz altı liraymış arkadaşlar. Anladıysanız diğer soruma geçiyorum. Yarısı sekiz olan sayının yirmi beş fazlası kaçtır? Arkadaşlar hemen bunu çizdim. Yarısı sekizmiş. E bu yarısı da sekiz o zaman. Yarısı sekiz olan sayımı bir buldum önce değil mi ben? sekiz artı sekizden on altı ya da sekiz çarpı ikiden eşittir on altı arkadaşlar. Sayım on altı. Bana ne diyor? Devamında yirmi beş fazlası diyor arkadaşlar. O yüzden yirmi beşle toplarım. altı, beş daha on birin biri, elde var bir, bir, iki daha üç, bir de elde dört. Yani sayım kırk birmiş arkadaşlar. Sümeyra parasının çeyreği, Sümeyra'nın parasının çeyreği yedi T L'dir. Sümeyra parasının on beş T L'sini harcadığına göre Sümeyra'nın kaç T L'si kalmıştır? Evet arkadaşlar, uzun bir soruya benziyor. Ama ben hemen şu şeklimi çizersem ne diyor? Sümeyra'nın parasının çeyreği diyor. Çeyreği yedi T L'ymiş arkadaşlar. O zaman tamamı nedir? yedi çarpı dörtten yirmi sekiz ya da yedi artı yedi artı yedi artı yediden yirmi sekiz değil mi arkadaşlar? Toplam yirmi sekiz T L'si varmış Sümeyra'nın.
Ne diyor? Sümeyra parasının on beş T L'sini harcadı. Evet, gitmiş harcamış arkadaşlar demek ki markette. Ne olur? sekizden beş çıktı üç, ikiden bir çıktı bir. on üç T L'si kaldı değil mi arkadaşlar? Bana zaten kaç T L'si kaldığını soruyordu. on üç T L. Diğer soruma geçiyorum. Bir sınıfta öğrencilerin sayısının yarısı on beştir. Bu sınıfta on dört erkek öğrenci olduğuna göre kız öğrenci sayısı kaçtır? Evet, öğrencilerin sayısının yarısı on beştir. Arkadaşlar yarısı on beşmiş. E diğer yarısı nedir? O da on beş. on beş artı on beşten eşittir otuz değil mi o zaman sınıfım? Sınıf mevcudum otuz. E ne diyor? on dört tanesi erkek. Şurası sınıftı. Şurası erkek. Evet. Sınıf mevcudum otuz. Erkek sayım on dört ise kız sayısını bulabilirim değil mi arkadaşlar? Sıfırdan dört çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası ne oldu? on. ondan dört çıktı. altı. Burada ne kaldı arkadaşlar? iki. ikiden bir çıktı. bir. Yani o zaman on altı tane de kız öğrencim varmış. Bana zaten kız öğrencimi soruyordu. Anladınız mı? Önce tamamını buluyoruz sınıfın. Sonra erkek sayısını vermiş zaten. Erkeği de çıkarttığım zaman kız sayısını bulurum arkadaşlar. Anlaşıldıysa diğer sorularıma geçiyorum. Babam otuz altı yaşındadır. Benim yaşım babamın yaşının çeyreği kadar olduğuna göre benim yaşım kaçtır? Evet arkadaşlar, babamın yaşı otuz altıymış. E benim yaşım da babamın yaşının çeyreğiymiş. Çeyrek deyince ne yapıyorum arkadaşlar? dört demek değil mi çeyrek? O zaman dörde bölüyorum. otuz altıda dört kaç kere? dört kere dokuz otuz altı değil mi? Çıkartıyorum. altıdan altı çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Yani benim yaşım. Benim yaşım dokuzmuş arkadaşlar. Buldum. Diğer soru. Çeyrek kilogramı dokuz T L olan fıstığın iki kilogramı kaç T L'dir? Evet arkadaşlar, yine çeyreği vermiş. Benden tümünü istiyor. Çeyreği dokuz T L ise tamamı nedir arkadaşlar? dört çarpı dokuzdan eşittir otuz altı ya da dokuz artı dokuz artı dokuz artı dokuzdan yine otuz altı eder arkadaşlar. Tamam, kilosunu buldum ben, otuz altı lira. Buraya kadarını yaptım. iki kilogramı kaç lira eder diyor. bir kilosu otuz altı ise iki kilosu ne eder? Çarpıyorum. iki kere altı on ikinin ikisi, elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde yedi. yetmiş iki T L edermiş arkadaşlar iki kilo fıstık. Diğer soruya geçiyorum. Sude'nin yaşının yarısı dokuzdur. on yıl sonra Sude kaç yaşında olur? Evet arkadaşlar, yine hemen şunu çizersek çok kolay yaparız. Sude'nin yaşının yarısı dokuzmuş. E, tamamı nedir arkadaşlar? dokuz artı dokuzdan on sekiz ya da dokuz çarpı ikiden on sekiz. Niye iki diyorum? Yarısı dediği için arkadaşlar. E, Sude'nin yaşı on sekizmiş. E, on yıl sonra ne olur arkadaşlar? Onu bulabilmek için de toplarım. sekiz sıfır daha sekiz, bir bir daha iki. Yani yirmi sekiz yaşında olur arkadaşlar on yıl sonra. Kocaman bir genç kız olur. Diğer sıra soruma geçiyorum. Sınıfımızdaki yirmi dört öğrencinin çeyreği kızdır. Buna göre sınıfımızda kaç erkek öğrenci vardır? Evet, yine bak uzun bir soru gibi duruyor.
Sınıfımızda yirmi dört öğrencinin çeyreği kızdır diyor. yirmi dört öğrencinin çeyreği arkadaşlar. Çeyreğini bulabilmek için ne yapacağım? Hemen dörde böleceğim. yirmi dört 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 kaç kere? altı kere değil mi? altı kere dört yirmi dört çıkarttım. sıfır sıfır. Yani altı tanesi kız değil mi arkadaşlar? altı tanesi kız ise burası, burası ve burası erkek öğrenci arkadaşlar. O zaman yirmi dörtten altıyı çıkarırsam ben bu üçünü bulurum değil mi? dörtten altı çıkmaz. on dörtten altı çıktı arkadaşlar. sekiz. Burada ne kaldı? bir. bir de aşağı indirdim. on sekiz tane de erkek öğrencim varmış arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Önce yirmi dört öğrencinin çeyreğini buldum. Daha sonra da çeyreği kız dediği için altıymış kız. Kızların sayısını çıkarttım tüm sınıfımdan, sınıfımdan. Geriye kalan bana erkek öğrencilerimi verir. Umarım anlaşılmıştır. Teşekkür ediyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.